Herkese merhabalar, Meloş'un mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arpa şehriye pilavı paylaşmak istiyorum. Çok sevdiğim bir tarif ve çok beğenilen bir tarif. Bir su bardağı arpa şehriye, kornişon turşu ben bir tane kullandım. Közlenmiş biber ve mısır kullanıyoruz. Haşlanmış tavuk, bir bütün tavuğu haşladım ama göğsünü de kullanmak istiyorsanız göğsünden daha lezzetli oluyor. Yeşil soğan, maydanoz, yarım limon suyu, nar ekşisi ve sıvı yağ. İyi seyirler. Evet, e, tenceremize biraz, yani iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyoruz. Sonrasında arpa şehriyelerimizi ekliyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Kavurmadan önce biraz tuz ekliyoruz ki e, daha güzel bir e, lezzet olsun. Sonrasında kapağını kapatıyoruz. E, rengi dönene kadar güzelce kavuruyoruz. Evet, artık rengi dönmeye başladı. Birazcık daha kavuruyoruz. Ben biraz daha kavrulmuş seviyorum ama e, çok kavrulmadan yapılınca bence daha lezzetli olmuyor diye düşünüyorum. E, bu tarifi genelde misafirlerime yapıyorum ve çok beğeniliyor. Genelde tarif isteyen arkadaşlarım çok oldu. E, siz de denerseniz mutlaka memnun kalacaksınız diye düşünüyorum. Evet, e, üç su bardağı, bir su bardağı arpa şehriyene, şehriyeye üç su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Ben çok diri sevmiyorum. Şu an kıvamı harika oldu. Suyunu çekti. Biraz da tencerenin kapağını kapatıp dinlendiriyoruz. Dinlendikten sonra kabımızın içerisine alıp diğer tüm malzemelerimizi koyuyoruz.
Ben közlenmiş biberi yazdan közleyip buzluğa atıyorum. Benim için daha pratik oluyor. Ama dilerseniz sizin buzluğunuzda bir közlenmiş biberiniz yoksa marketten turşu şeklinde alabilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli oluyor. Öyle de deneyebilirsiniz. E, nar ekşisi, limon, tuz, e, bunlar tamamen damak zevkine göre e, koyulabilir. Ben kendi damak zevkime göre tuz oranını, limon oranını o şekilde ayarladım. E, kızım da tabii biraz sabırsızlanıyor çünkü o da çok seviyor şehriye salatasını ve mutfakta uğraşmayı çok seviyor annesi gibi. Bu enfes lezzeti denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. E, sayfamda daha yeniyim. Başaracağıma güveniyorum. İnşallah sizlerin de desteğiyle. E, denenmiş güzel tariflerim var. İnşallah ilerleyen zamanlarda onları da sizlerle paylaşacağım. E, kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayın lütfen. E, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun inşallah.